Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese mutlu olsun. Abi yeni yıl, önümüzdeki yıl müthiş geçsin. Harika, sağlık, sevgi, mutluluk hep bizimle olsun. Gel gelelim fil hakikat binaleyn. Umarım. <laughs> Yeni yıla girerken ne olur? Yeni yıl şarkıları çıkar. Efendime söyleyeyim, yeni yıl kurabiyeleri olur. İşte yeni yıl hediyeleri verilir. Bizim ülkemizde de bilir ki bizim Türk çocukları Noel Baba yoktur. Olsa iyi olurdu. <laughs> O yüzden bu bizde varmışçasına davranıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz de N on bir ile beraber sizlere, normalde biliyorsunuz ilginç ürünler ben sizlere bu formatta sunuyorum ama efendi gibi ürünler seçtim sizin için ve yeni yılda eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza yeni yılda güzel tatlış hediyeler verin diye dört tane falan ürünümüz var. Onları şey yapacağım. O zaman let's go. İlk ürünümüz hangi mevsimdeyiz? Kış. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Üşüyoruz. Peki ey Taha, neden kısa koluyla sunuyorsun? Çünkü burası sıcak. Ama konumuz bu değil. İlk ürünümüz kış aşkı. Arkadaşlar soğuk havalarda ne yaparız? Mantıklı olarak ısınırız. Isınmak isteriz. Sıcak suyu nerede düzgün kullanırsınız? Öğrenciler? Hayır. Makarna değil. Efendim, soğuk havalarda sarılıp uyuyabileceğiniz işte o ürün. Sıcak su torbası. Ama dış yüzeyi gördüğünüz gibi kımış kımış. Yani kımıl kımıl değil. Kımıl kımıl böyle içinizi gıcıklar. Kımış kımış bir sıcaklık. Yalnız uyuyorsunuzdur yani. Hani yalnız uyuyanlara özellikle. Annelerimiz falan romatizma olduğu zaman dizlerinde falan kullanırdı ama siz tabii istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yalnız yatıyorsanız da e, ben şahsen öyle yapıyorum. Bununla beraber sarılıp uyuyorum. Neden? Çünkü canım kendim. Eğer siz de canınız kendinizseniz hayırlısı. Çok da fazla bekletmeyin öyle canınız kendiniz. Sıradaki ürün. <laughs> Hangi mevsimdeyiz dedik? Kıştayız dedik. Peki ne geliyor? Efendim, giyilebilir kollu battaniye. İnanabiliyor musunuz? Hem Doctor Strange oluyorsunuz. <laughs> İsterseniz Red Gandalf. Giyilebilir kollu battaniyenin cümle içinde kullanımı zaten elli derece. O yüzden bunu giyiyorsunuz abi. Hani böyle battaniye ile otururken ne bileyim hani sağdan soldan sıkıştırayım da hiçbir yerim hava almasın, sıcacık olayım. Ne bileyim mesela tam o battaniyeyi böyle sıkıştırıyorsun kendini. Lavaş olmuşsun bayağı. Tamam mı? Sıkışmışsın. Ama bir bakıyorsun kumanda orada kalmış. Alamıyorsun. Neden? Çünkü el içeride kaldı. Bunda ne yapıyorsun abi? Bunda böyle kendini şu an ben tam sarmalamıyorum mikrofon falan. Tam sarmalıyorsun. Eller dışarıda abi. İster böyleyken yemek yiyorsun, ister ne bileyim kumanda mı alacaksın, telefona mı bakacaksın? Artık yani. Oğlum bayağı kendine sarılıyormuş hissiyatı var. Bir de yüzde yüz polar mı bu? Bayağı yüzde yüz polar. Evet. Gayet de sıcak. Tutuyor. Ben bunu alırım. Bunu ben alayım mı giderken?
Evet, yılbaşı geliyorsa yılbaşı ürünlerinden bir tanesinin olmazsa olmazı nedir? Noel Baba tulumu, ama bu bebişleriniz için olan bir Noel Baba tulumu. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz Squid Game çıktı. Ne oldu? Milyoncuların alayında Squid Game maskesi, tulumu, kıyafeti falan satılmaya başlandı. Yılbaşı gelirken de ne olur? Her yer, yer gök Noel Baba kostümü olur. Bu da efendim bebişlerinize giydirebileceğiniz çok tatlı bir Noel Baba kostümüdür. Bu da bence bu ürünler arasında olsun istedim bugünkü konsepte uygun. Yılbaşında Noel Baba ne der? Ho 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 der. Efendim tabi bebekler giyeceği için en fazla agu agu agu. Ama bu kostümün yanında hani ya çocuk bununla çok tatlı oldu, efendim bir sakal mı taksak gibi atraksiyonlara girmiyoruz. Çocuktur, ağzına yapışır, yutar falan, Allah korusun. Öyle şeyler yapmayın. Evet. Yılbaşının olmazsa olmazı bebek Noel Baba tulumu. Ho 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 ho. Geldik favori hediyeme. Hatta bu hediyeye efendim bir şiir yazdım. İzin verirseniz okumak istiyorum. Geldi yılın son ayı. Unutmayın sevdiklerinize hediye almayı. Hele bir de birine yaktıysan abayı, en güzel hediye efendim peluş bir ayı. Arkadaşlar ne kadar olduğunu size göstermek için ayağa kalkıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ben kadar. Ben kaçım? bir yetmiş. bir yetmişlik bir peluş ayımız var. Bu hediyeyi biliyorsunuz ki arkadaşlar, yani bunu söylememiz gerek yok. Bu hediyenin Aleyna Tilki ile bir ilgisi yoktur. Geceleri sarıldığınız o minnoş yastığınız var ya, heh, unutun. <laughs> Çünkü artık bir peluş ayınız var. Kız arkadaşınıza, sevgilinize, ne bileyim peluş ayıdan kim hoşlanıyorsa hayatınızda alabileceğiniz best default hediyedir. Çünkü yeryüzünde kimse yoktur ki bir peluş ayı hediye edildiğinde ay demesin. Böyle bir insan yok. Kime peluş ayı alırsanız sevinir. Biliyorsunuz beni erkekler şu an çok iyi anlayacak. Bir erkeğin acil durum planı, efendim köprüden önce son çıkışı, yangın merdiveni bir peluş ayıdır. Öyle değil mi? Bilmiyorum, benim öyle. Ayrıca özelliğini söyleyeyim. Bunun arkasında fermuarı var. Açıyorsunuz. Dış yüzeyini de yıkayıp temizleyebiliyorsunuz. Olur ya, pislenir mislenir bir şey olur. Hazır içini boşalttınız. Ne bileyim içine kendiniz de girebilirsiniz. Hani öyle şakadır falan ama girmeyin bence. <laughs> Madem yılbaşında bir hediye alacaksınız, dolayısıyla en büyüğünü, en görkemlisini alın. Değil mi kanka? Canlar, n on birin sizler için hazırladığı yılbaşı hediyeleri tabii bunlarla sınırlı değil. Biz burada ne sunduk? Efendim Bebekler için uyku tulumu dedik, sıcak su torbası dedik, peluş ayı dedik, giyilebilir battaniye dedik. Ama N on bir sizler için binlerce yılbaşı hediyesi ürünü hazırladı. Açıklamadaki linkten buna ulaşabilirsiniz. O zaman canlar sizlere iyi seneler diliyor. Mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir yıl geçirmenizi, yıl geçirmemizi diliyoruz. Seneye görüşürüz. <laughs>